Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte arkadaşlar bugün güzel hikayenin, güzel Melike hikayenin, güzel hikayesini ikinci bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Of ya. Bir kapıyı açmadılar. Tık tık tık. Tık. Anne baba. Anne baba. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Buradaymışsın. Pardon. Sen kimsin ya? Benim kızımız hatırlamadı beni. Bizim kızımız var zaten. Ne? Anne kimmiş? Bizim kızımız diye itiraf ediyor. Galiba senin arkadaşına gel, arkadaşını oyna. Geliyorum. Aa, merhaba. Merhaba. Sen aynısın ya. Cadı, cadı lütfen beni oynayın. Ne diyorsun ya sen? Allah Allah. Evet ya, sen ne diyorsun ya? Evet sen ne diyorsun? Bunlar benim ailem. Hayır benim senin ailen değil, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Gel git de sokaklarda yaşa. Hadi. Yürü. Geç. Ama falan yok. Anne baba. Kızımızı attın evden. Seni polise şikayet edeceğim. Durun. Edelim ya, edelim. Cadı. Ne oldu, ne var? Lütfen cadı beni eski halime çevir. Lütfen. Yalvarırım lütfen. Bunlar benim ailem gibi davransınlar. Lütfen. Peki. Bir, iki. Ne oluyor ya? Hayır cadı. Hayır yapma bunu. Sen beni kıldın. Tamam mı? Yapma ailemde Ayrıldın mı? Ben seni ailem değil bu. Bunun ailesi, tamam mı? Her şeyi ortaya çıkartıyorum. Fokus fokus. Allah Allah. Kimin ailesi? Bunların hangisi gerçek? Fokus. Bak buymuş ya. Bak buymuş. Seni ben onu yaptım. Ben senin vücudunu yani anlamı anlayacağım. Hayır, beni ayağımdan bırak. Bırakmayacağım. Al sana. Akı akı. Ne yaptın beni akı akı akı. Akı. Ya ya ya. İçemiyorum. Hey, bye bye. Artık bunlar nerede? Merhaba, merhaba hanımefendi, merhaba, merhaba hanımefendi. Merhaba. Beni güzel görüyorsunuz. Evet. Çok güzelsiniz. Bir yanınızdan öpeyim. Ne? Gerçekten ortaya çıkıyor lütfen lütfen. Ne? Kendini güzel. Kendini çok güzel sanıyor. Ne yapıyorsun şöyle çıkıp şeyler yiyorsun? Yok bir şey ya. Şöyle örümcekler var da onları çıkıp çıkıp diyor. Kapılarını açalım. Tamam. Kızım hadi gel eve gidelim. Ben sizin kızınız mıyım gerçekten? Kızım mısın tabii ki de. Görüşürüz. Canım. Görüşürüz. Selam verin. Ne demek? Ben de gidiyorum. Burada benim evim. Ya gel lan. Hadi ailem evimize gidelim. Evet gittik. Evet, gittik. Hı.
Ya. Of ya. Hı? Oğlum. Oğlum. Sen kimsin ya? Ah, pardon. Oğlum, oğlum. Efendim baba. Gel bir. Tamam baba. Ne oldu baba? Otur karşıma. Kardeşin nerede? Anaokuluna bıraktım. Tamam peki. Baba biz de okula gideceğiz miyiz? Evet baba. Bu kim? Anam bu kim? Tanımadın mı beni? <laughs> Git başıma. Git. Baba şunu evden at. O senin kardeşin, tamam mı kardeşim? Ablan ya da. Tamam mı? Bu senin abla. Unuttun mu? Bak şu resme bak. Ablam vardı zaten. O nerede? Ya. Dokuz dokuz. Aa, ne oluyor bana? Bak. Ne güzel yani. Bak eteği divan. Bu ablama benziyor. Abla sen misin? Evet. Bir tane soru sorayım. Abla. Benim yaşım kaç? Onu bilirsen abla. 9. Nasıl bildin ya? 8'di benim yaşım. 8'di. Bu ne 9'u? Pardon. 9, 8. Aklımdan çıktı. Peki. Annemin, babamın yaşı kaç? Onu bilirsen. Ablam. Ablansın. Ablanın işte ya. Evet. Annem 46, babam 47. O doğru bildi bunu. Hı, alkış, alkış, alkış yapın ya. Alkış. Ben de yapacağım. Evet. Artık yiyelim.
Neyse ben odamıza gideyim. Ha, kardeşim burada mıydın? Evet abla, buradaydım. Ben de bir yatıyordum. Yatacak. Yatacağım. Az yeni eve taşınsak mı acaba? Bilmiyorum abla. Gel konuşalım kardeşim. Taşınsak mı acaba yeni eve? Bilmiyorum abla. Gel. Fikir buldum. Anam! Abla sen korkmuyordun hani? Sen niye korkuyorsun bundan? Ben korkmaya başladım biraz. Bundan korkuyorum ama. Ne? Çok komik ya. <laughs> Biliyor musun? Ne? Çok komik. <laughs> Sen gülmezdin abla. Şey. Aa, çok güzel ya bu derdin. Aa, bu çok güzel ya. Ay. Hı, neyse. Ben uyuyorum, tamam mı? Tamam. Ben de uyuyayım ya. Hı, tamam. Hadi gel uyuyalım abla. Ben burada uyuyacağım. Yok. Uyumayacağım. Tamam kardeşim. Hı. Hı. Apiş. Çocuklar uyumuş. Ben nerede? Benim karnım aç. Ben bir üst kata gideyim. Öf ya. Canım çok sıkılıyor. Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Acaba ne yapsam ya?
Ay, konfeksiyon
Of ya. Oldu. Bir şey diyorlar dışarılarda. Neyse. Hı.
Atalarımızın şerefini korumalıyız.
Bunu istemiyorum. Bunu.
Mesela sen
Yumurta da alayım.
Obayı da, babanı da, kurtarmadın.
Hı. Hmm.
Sen Olsaydı Kurdoğlu olmam ittifak edip babanı da ağabeyine de
Sütü de koyayım.
Ben hiçbir şey yapmadım
Tamam yeter yeter yeter.
Sadece
Biraz çok koydum galiba.
Bunlar
Hı? Şu açık.
Alp'in en büyük vasfı tevazudur.
Kapatayım.
Bu da görüyorum sizde var çocuk.
Hı.
Tevazu, dürüstlük, konuksever,
Tamam şimdi de koyayım şunu.
cömertlik.
Hı.
Alp tekebbürlük eylememeli.
Koydum.
Gönlünü yüce tutmamalı. Kara Polat öz kılıcını çalmalı. Asil adam malla kıymalıdır. Mala düşkün adamdan alp olmaz. Adam da olmaz ama neyse. Alp dediğin sofra çekmeyi atadan görmeli. Kazı Murat'a er bilmeli. Çalıp keser öz kılıcı er çalar.
Öf ya. Neyse.
Elin kendi olarak koyduğunu
Biraz da yanmış ya.
Eldivan bilmemeli.
Neyse. Hı?
Kan alp olmak için yetmez.
Kulübünü götürüyorum. Çocuklar.
Hüner ve erdem Alp'i alp yapar.
Efendim anne. Okula ve taşınıyoruz. Ne taşınıyoruz mu?
Ve tabii ki
O zaman çalalım. Kalkın.
Alp'in en az kendisi kadar erdemli, maharetli bir kılıcı olmalı.
Kalkın.
Bu kılıçlar isteyen de
Ne oldu? Ne oldu?
Süleyman Şah, İmparator Ertuğrul'a yaptı.
Taşınıyoruz hadi. Bu kahveleri de götürüyoruz. Okulda yeriz. Hadi. Hadi. Gidelim. Gidelim.
Süleyman Şahlar nereye gitti beyim?
Yıllardır peşimizden gelen Moğollardan artık kaçacak yer kalmadı.
Of ya. Ben cadıya haber vermem lazım.
Büyük bir ittifakla artık burada dur demek
Benim bir tane sihirli gücüm var. Oradan cadıya alamak.
ya biz kazanacağız, yaşayacağız ya da öleceğiz.
Öf ya.
Bunun arası yok.
Heh, hadi. Cadı. Efendim. Taşınıyoruz biz. Ne?
Evet evlat.
Ben sen de yanıma gelsene.
Allah yardımcın olsun.
Senle beraber taşınak. Olur mu? Bir dakika. Olur tamam geliyorum. Tamam. Gel gidelim.
Burada biraz istirahat etsek mi beyim?
Gidiyoruz.